Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hepimiz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 3 Ekim iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağız. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ama şu uyarıyı her zamanki gibi yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte hepsini biliyor, hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Kasanızın ve riskinizin yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek teknik analizleri, istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecinden geçip sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla değil. Biraz da şans da yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda da defalarca gördünüz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim ki kasanızın ve riskinizin yönetimi yapın. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemizden de kısaca bahsedecek olursak Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi banko maç, banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, günün kuponu önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaa kazandıran tahminler.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarında ok işaretine basınca açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerimin bulunduğu iddaa kazandıran tahminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var 2 adet. Onları da şiddetle tavsiye ediyorum. Bir tanesi canlı maçlarla ilgili, diğeri de kombine kuponlarla ilgili grubumuz. Para kazanma olasılığı yüksek olan, tutma ihtimali oldukça yüksek olan YouTube'da vermediğim farklı banko iddaa tahminlerimi, banko hazır kupon tercihlerimi orada paylaşıyorum. Nokta atışı vuruşlar yapmaya çalışıyoruz. Fazla da maç vermeden az ve öz olaraktan tutma olasılığı yüksek maçlara yoğunlaşıyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Orada da oldukça başarılı bir şekilde gidiyoruz. Hem canlı grubumuzun hem de kombine kupon grubumuzun linklerini videonun açıklama kısmına atıyorum. Yorumlara da iki linki de bırakıyorum. Dilerseniz oradan tıklayıp ücretsiz gruplarımıza katılabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da aksatmayalım. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemiz var. Onlara da aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız, anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmanı fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 16'da Fortuna Lig'den Slovan Bratislava Pohronie'ye karşı karşıya geliyor. Slovan Bratislava oynadığı 9 karşılaşmada 6 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 20 gol atarken 7 golü kendi kalesinde gördü ve 20 puan toplamayı başardı. Slovan Bratislava'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Senica ile oynadı ve Senica 3-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Slovan Bratislava'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Pohronie ise oynadığı 9 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 7 gol atıp 18 golü kendi kalesinde gördü ve 5 puanı bulunuyor. Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmamız kendi evinde Trenčín'le oynadı ve Trenčín'le 2-2'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Pohronie son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu 2 üst, ikinci tercihim ilk yarı 0-5 üst, üçüncü tercihim maç sonu ev 1.5 üst, dördüncü tercihim maç sonu 1. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 16'da Türkiye Süper Lig'den Fenerbahçe kendi sahasında Kasımpaşa Spor'u ağırlıyor. Fenerbahçe oynadığı 7 karşılaşmada 5 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 10 gol attı, 5 golü kendi kalesinde gördü ve 10 puan, 16 puanı bulunuyor. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda form durumunda 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Hatayspor'la oynadı ve Hatayspor'u 2-1'lik skorla mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Fenerbahçe'nin son 5 karşılaşmanın 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. Kasımpaşa ise oynadığı 7 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 7 gol atarken 10 golü kendi kalesinde gördü ve 16 puanı bulunuyor. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Konyaspor'la oynadı ve Konyaspor'la 2-2'lik skorla berabere kaldı. Maçla ilgili ilk tercihim ev 1 üst, ikinci tercihim maç sonu 1.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 19'da Estonya Meistriliiga'dan Flora ile Tambeka karşı karşıya geliyor. Flora oynadığı 22 karşılaşmada 16 galibiyet, 5 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 60 gol atarken 17 gol kendi kalesinde gördü ve 53 puanı bulunuyor. Flora'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşması deplasmanı Tulevik'le oynadı ve Tulevik'le 2-2'lik skorla berabere kaldı.
Flora'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Flora son 5 karşılaşmanın 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. Tammeka'ya baktığımızda ise Tammeka oynadığı 23 karşılaşmada 3 galibiyet, 4 beraberlik, 16 mağlubiyet aldı. 25 gol atarken 55 golü kendi kalesinde gördü, 13 puan toplamayı başardı. Tammeka'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 5 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Paide ile oynadı ve Paide'ye 5-2'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Tammeka son 5 karşılaşmanın 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu 2 üst, ikinci tercihim ev 1.5 üst, üçüncü tercihim ilk yarı 0.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara muhakkak bakaraktan aklınızda ve mantığınızda yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, maçlarımızı yorumladım. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekilde. Elimden geldiğince güzel oranda risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal ve mantıklı en sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini oluşturmaya çalıştım. Verdiğim gün iddaa tahminlerini dilerseniz ikili, en fazla üçlü, maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlı oran bekli, tekli tekli, kombada ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımızda da başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Oynayanları tebrik ederim. Ben kazandığım haftalar biraz fazla basıyorum. Bazen az basıyorum. Kasamın yönetimini ve riskimin yönetimini bu şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Golvar122.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar, oran arttırma seçeneği gibi de bir sürü seçeneği bulunuyor. Kombine kuponumuza gelecek olursa kombine kuponumuzda ilk karşılaşmam Slovan Bratislava Polonya arasındaki karşılaşma. Maç sonucu ve toplam goller 1.5'tan 1-0 çifte şans ve maç sonu 1.5 üst combo. İkinci karşılaşma Malmö ile Mjällby arasındaki maç sonucu ve toplam goller 1.5 kombodan 1-0 çifte şans ve 1.5 üst maç sonucu combo. 1.52 gibi oldukça güzel bir oran yapıyor. Ortalama olarak benim tercih ettiğim oranlara çok yakın. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimin sonuçta. Herkese saygımız sonsuz. Tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber hepimiz kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.